Biliyorsunuz QR kod hayatımızın her alanında artık bilgi ve veriye ulaşmamızı hızlandırdı ve kolaylaştırıyor. Biz de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak imar planı paftalarında QR kod uygulamasına geçerek aslında Türkiye'de bir ilke imza atmış olacağız.
Antalya Büyükşehir Belediyesi planlı, kurallı, kimlikli bir kent anlayışıyla vatandaşın işini kolaylaştıran projelerine bir yenisini daha ekledi.
Klasörde olan bütün veriyi bir QR koda yerleştirmiş oluyoruz.
Onaylı plan paftalarına kare kod eklendi. Yeni uygulamayla internet üzerinden imar otomasyon sistemi ile pafta doğrulaması yapılabilecek.
Hazırlamış olduğumuz bu QR kod uygulaması ile imar paftaları ile plan raporu, plan hükmü ve diğer bilgileri dijital ortama taşıyarak bir bütünlüğünü sağlamış oluyoruz.
Vatandaşlar onaylanan plana ilişkin her türlü bilgiye de şeffaf şekilde doğrudan ulaşabilecek.
Pafta üzerinde QR kod okuttuğumuz zaman kullanıcı o paftanın coğrafi olarak nerede olduğuna, bunun plan hükmü, plan raporu ve diğer işte ne zaman askıya indiğini, çıktığını bilgilerine otomatik olarak ulaşabiliyor. Ve bu hem vatandaşın hem de diğer kurumların da hayatını kolaylaştırıyor.
Büyükşehir Belediyesi'nin doğa dostu projelerinden biri olan karekod sistemiyle de kağıt kullanımının minimum düzeye indirilmesi hedefleniyor.
Antalya için çalışıyoruz.